Şimdi gidiyorum. Bu kaydıraktan kayacağım. Büyük. Çok büyük yani. Başlıyoruz. Zor bakın. Bakın. Annemin telefonunu aldım. Bir şey olursa bittik bittik. Bir dakika. Buradan mı kayıp? Bakın. Buradan mı? En üste çıkayım ya. Siz de görmüş olun. Başlıyorum. Şunlar teyzem. Annem gül. Haydi. Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Terledim ya. Bak. Kamerada belli olmuyor. Çünkü kamera şuraya su kaçtı. Yanlışlıkla iyi çekmiyor. Ama telefon sağlam. Şu an gelmeye başlıyoruz. Demirleri tutuna tutuna gidiyorum. Yoksa şuralarda şöyle bacağımız kayar. Şöyle Allah'ın rahmetine kavuşuruz. Hop. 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 Bunlar da kaydıraktan şey atıyor. Kızacağım onlara. Şimdi yapmayın. Biz oradan kayıyoruz değil mi? İnşallah YouTuber olacağım ben. Biz taşınacağız. Annem, teyzem, ben inşallah olur. Kayıyorum. Bak kumlara. Kayıyorum. Kayın çocuklar. Kayıyorum. Koşuyordum uçtum gökyüzüne. Huzuru buldum. Geldim yüzüne. Hadi ben videoyu kapatayım. Anneme göstereceğim.